Muhterem kardeşlerim, bugünkü tecvid uygulamamızdaki konumuz izhar. İzhar ne demektir? Kelime olarak meydana çıkarmak, göstermek demektir. İki harfin arasını birbirinden açarak ihfasız ve idgamsız bir şekilde okumaktır. İzhar harfleri 6 tanedir. Şunlar: Elif, Ha, H, Ayn, Gayn, H. İzhar ne zaman olur? Tenvin dediğimiz iki üstün, iki esre, iki ötre veya cezimli nundan sonra saydığımız izhar harflerinden biri gelirse izhar olur. Bugünkü Kur'an-ı Kerim'de uygulama sayfamız 92. sayfa Nisa suresi. Buradan konumuzla ilgili izhar konusunu şimdi beraber işleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. En başta vav var ve ma, mimin önünde elif var. Bir elif uzatılır. Ka nemeti tabi li müminin. İşte burada iki esreden sonra İzhar harflerinden elif geldiği için burada izhar olur. Li müminin en. Burayı normal bir geçişle geçiyoruz. En yaktüle müminen illa. Burada da iki üstünden sonra izhar harflerinden elif harfi geldiği için burada izhar olur. İzharın uygulaması nasıldı?
İki harfin arasını birbirinden açarak ihfasız ve idgamsız bir şekilde okumaktır. Burada da aynen bu uygulamaları yapıyoruz. Bu ölçüler Kur'an-ı Kerim'in neresinde olursa olsun geldiğinde karşımıza bu şekil aynen izharı uygulama yapalım. Müminen illa hata a ve men gatele müminen. Burada da iki üstünden sonra izhar harflerinden h harfi geldiği için burada izhar olur. Müminen hataen fetehriru. R'nin altında Y harfi var. Burası meddi tabi olur. Ra üstün okunur. Neden? Harekesi üstün olduğundan dolayı. Raka betin mümine. Burada da başka bir tecvid var. İki esreden sonra idgam malgunlu harflerinden mim geldiği için burada idgam malgunlu olur. Ayrıca Kur'an-ı Kerim okurken iki üstün, iki esre, iki ötüre, cezimli nun, cezimli mimden sonra mutlaka bir tecvid kuralı ortaya çıkar. Müminetin vediyetün iki ötüre geldi bakın. Burası da işte idgam malgunlu olur. Müsellemetün i elif harfi geldi. Burada da yine iki ötreden sonra elif harfi geldiği için burası da izhar olur. Müsellemetün ila ehlihi. Burada meddi munfasıl olur. Ehlihi illa, burada meddi munfasıl. İlla en, burada meddi munfasıl olur. En yasaddagu Burada kaf harfini çekip duruyoruz. Burası da T durağı. Fe in kâne min kavmin aduvvin. İki esreden sonra İzhar harflerinden ayın harfi geldiği için burada izhar olur. Kavmin aduvvin aduvvilleküm. Burada idgam bile ne olur. Leküm ve huve müminun fe. İki öteden sonra bakın F harfi geldi. Burada ihfa olur. Çünkü F ihfa harflerinden. Fetehri uzatıyoruz. Bu ragabetin mümine. Burada da bakın iki esreden sonra mim harfi geldi. Burada idgam malgunna olur. Rabbim tecvid okuyan kardeşlerimize tecvid okumayı Rabbim nasip eylesin. Bu dünyadan ayrılırken iman selametiyle ayrılmayı nasip eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.